Bir şey olabilir mi kanka ya?
Ya, ya sen malsın.
Ya bu kimin başına gelmiş a** koyayım ya?
Take them titties out cause I'm trying to see them. A M to the P M, double D them and I need them.
Gri'nin anasını sikeyim. Nefes alan orospu çocuğudur.
I bet you're gonna get all the easy ones and I'm gonna get the
China!
Orospu çocuğuyum.
Bak.
Bana orospu çocuğu derler. Gerçekten orospu çocuğuyum. Orospu çocuğu olmayı seviyorum. Ben orospu çocuğuyum. Bunu kabullendim.
Buna cevabı çok düşündüm ama çok mantıklı. Çok mantıklı ya. Niye harbiden?
Yok bir sitemin hayatta her şey kısmet.
Bak. Bir de pes pembem diye kaydetmiş be. Ay yapılır mı lan bu çocuğa bu? Oğlum kendine müzisyen ne yapıyordu en son bir yayın açıyordu amına koyayım. Nerede lan bu adam? Nerede bu müzo ya? Öldü. Kemal de mi gitti? Vay amına koyayım ya. Bu arada yarın da B B L'in Avrupa maçları var arkadaşlar, haberiniz olsun. Saat kaçta tam olarak bilmiyorum ama onu da izleyelim yani hocam. Kaçta lan siz biliyorsunuzdur. Kaçtı? beş mi? Bak bizim yayın saatine gelmiş ya.
Alright guys, so I'm like super allergic to peanut butter. Like my cheeks swell up.
Bir dakika. Kapı çaldı galiba. Niye söylemiyorsunuz lan? Normalde söylerdiniz kapı çalıyor diye amına koyayım. Beyler ki.
Kızıyorsun amına koyayım.
Hocam soru cevap.
Hello chat.
Selam.
Kaç santim dediler. Gay misin diyor.
Nickinizi bir kız için değiştirir miydiniz? <laughs> Amına bile koyayım.
<laughs>
Salak Selim amına.
Arkadaşlar E G M'den gelmişler. Şimdi bilgisayarlara bakacak hep birlikte. Chat'te şu an dört bin kişi varsa herkes burada dursun. Hep birlikte. He aynen, yok lan yok.
Çıktım.
<laughs>
Amına koyarım.
Lan gelin gelin oğlum. Vallahi öyle bir şey yok ya. Şey için, iklimlendirme için geldiler ya.
Benim yatarım yok zaten.
Really bad when I eat it. So um, everyone's always asking me like, what does it look like when you eat peanut butter? Like, what do your cheeks look like? So I'm gonna show you guys what it looks like if I eat peanut butter.
Ne diyorsun ya?
Uh-oh. Yep. There it is. That's not good. This is not good.
Oo. İnterneti iyi. Niye böyle drop yapıyor?
This one's just for the boys.
And pirates.
Um, he he was Captain Jack Sparrow.
Bak.
Why the fuck did I hire you? Why, why, why did you hire me? Why did you shit on his bed?
Ee, bir futbolcu, bir futbolcu Ronaldo ile karşılaşıyor. Senin ananı sikeyim diyor Ronaldo'ya.
Ya ne alaka amına koyayım ya.
Ronaldo diyor ki Messi her gün sikiyor zaten.
Tamam osurup
Quebrar o Valorant com a Fade. Você consegue sugar quem entra na garagem, fazendo o inimigo ficar flutuando. E enquanto está sendo sugado, não tem como sair. Caso você queira fazer a pique seu só alinhar desse jeito.
Kaldırdılar galiba bunu artık.
O siktir.
Abi ne yapıyorsun çocuğa?
Birisi para vereceğim diye dükkan içinde amımı sikimi aç, gözlerimi aç. Ben bir çığlık dükkanda, karılar çığlık çığlık, şimdi polisler indi koştu oraya geldi. Dün de iki kişi yolda giderken yarrağı çıkar göte koymaya kalk, elektroşok.
Ballı viski, yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Rüştü yalnız içen varsa küstüm eskiden ağlardım, gördüm şimdi sakalardım.
Ben zaman böyle de geçiyor hayat. Umudum cennetten.
Türkiye A Milli Futbol Takımı hangi futbolcunun golüyle Euro iki bin on altıya gitmeye hak kazandı? A. Arda Turan, B. Selçuk İnan, C.
Alo.
Gökhan Töre.
Alo.
Selçuk İnan. Ve doğru cevap.
Selçuk topun gerisinde. Selçuk geliyor.
Tek.
Selçuk geliyor. Gol de geliyor. Bekle bizi Fransa.
Dakika seksen dokuz. Bütün milli takımımız kulübeye doğru geliyor. Yedeğiyle, malzemecisiyle, doktoruyla herkes tek yürek oldu sevgili seyirciler. Konya'da herkes ayakta.
Düştünüz mü? Yok, benim inci tarzım böyle.
Hi, asking genuinely, um, how do you throw a punch?
Right, so what you want to do is you need to get in front of your opponent and then...
How do we laugh? We laugh politely. Ha ha ha.
Ya kanka bu ne bu ne ya? Bu ne kanka ya?
Pablo.
Legs are like an Oreo. I wanna split them and eat all the good.
Bu kız kim ya? Bu yayıncı mı bu kız?
Büyük ihtimal.
Bilmiyor musun sen bu kızı?
Yo.
In the middle.
Tamam. Söylemem.
Ben de söylemem.
Chat söyleme.
OnlyFans'ı ne demek ya? Öyle bir meslek mi var ya? OnlyFans'ı ne ya?
OnlyFansçıysa söyleyin lan.
NASA'nın doğum gününde çektiği fotoğrafa bakın. Bakalım.
O ne demek ya?
Az siktir, az siktir. Geliyor, geliyor. Bundan. Ee, Ecem abone olmuş. Selim on dördüncü nicklamış. S R K ikinci ay. Silva e, ikinci nicklamış. Buse on lira göndermiş. Hikmet patlat Hikmet demiş. E, Mimik oynamadı üç lira. Nervis abone olmuş. Ecem yüz bir göndermiş. Hayros Prime abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum. E, birazdan Mimik oynamadı bakacağım linkine. Çok teşekkürler. Ne oldu chat? Ne oldu? Neyi açayım?
Devam et videoyu, devam et.
Öyle mi?
Forte, forte. Forte pra...
Oğlum bu ses çok sıkıntı bir ses ya.
Lan
Kanka bu ses bir şey diyeceğim, bu ses gerçekten ama.
Ayber sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Biliyorum. Sen böyle şeylerde çok zorlanıyorsun. Sakin ol önce.
Ayberk kamera açar mısın bir yan ekrandan?
İyi misin? Chat iyi misiniz? Ra- rahat durun, sakin olun.
Devam ettir. Devam, devam et.
Ayberk'in duruşa bak.
Fatih Terim gibi duruyor.
Güzeldi.
Oğlum ödüller ne güzeldi bugün.
Videoya like at. Videoya like at.
Atılır.
Ya Selim bu ne kanka?
Video... Like at videoya.
Set postlarda Eray mı?
Nerede lan?
Chat bugün ödüller bir iyi değil miydi?
Karım nerede?
Oğlum burada da ayrı bir makara var o, yemin ediyorum. Ne oluyor burada? Ne geçiyor?